Konuşmalarını yapmak üzere Ankara'nın gururu, Ankara'nın başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ı sahneye davet ediyorum.
Değerli hemşehrilerim, hayırlı akşamlar. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Öncelikle tuttuğunuz oruçların, yaptığınız ibadetlerin kabulünü Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Evet, değerli hemşehrilerim, şehit ve gazi ailelerimiz, belediye başkanlarımız, muhtarlarımız, beyler, bayanlar, hanımefendiler, çocuklar, tüm değerli hemşehrilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Elmadağ Belediye Başkanımız bahsetti ancak bunlar zaten bizim görevimizin içerisinde. Ben Beypazarı'nda belediye başkanlığı yaptığım için bu sıkıntıyı çok iyi biliyordum. Çünkü Ankara'nın ilçeleri maalesef merkeze oldukça uzak. Uzak olunca herhangi bir şekilde kuraklıktan, teşvikten genellikle yararlanamazlar. Neden yararlanamazlar? Söze gelince siz Ankara'sınız, birinci sınıf e, iller arasındasınız derler. Yani biz ne il ildik, ne taşraydık. Maalesef bu teşviklerin birçoğundan yararlanamazdık. Dolayısıyla hizmetleri de yeterince alamazdık. Ayrıca Ankaralı milletvekillerimiz de maalesef pek yoktu. Hep Ankara'dan seçilen milletvekilleri başka illerden Ankara'ya gelen milletvekilleri olunca elimizden kim, tutan kimse olmadığı için hep bunun özlemini çekerdik. Bu nedenle sizlerin desteğiyle, Allah'ın inayetiyle belediye başkanı olduktan sonra dedim ki benim öncelikle bu kenarda kıyıda kaldığını hisseden ilçelerimizin tüm eksiklerini ortadan kaldırmamız lazım diyerek işe başladık. Birçok köyde kanalizasyon yok, birçok köyde su yok. Suyu yani köylere bırakın, işte burada su yok, Elmadağ'da su yok, Hasanoğlan'da su yok, Polatlı'da su yok. Polatlı'ya iki buçuk milyarlık yatırımda yüz kilometreden suyu götür, getir, götürdük. Burayı getirdik. Daha birkaç tane ilçeyi de su götüreceğiz. Bana göre en önemli yatırımlar onlar. Betondan daha önemli onlar. Çünkü su olmazsa hiçbirimiz yaşayamayız. Yine bunun gibi özellikle ilçelerimizin acil ihtiyaçlarını yerine getirmek için çalışıyoruz. Ve seçimlerde Ankaralılara şunu söyledik. De, dedi ki değerli hemşehrilerimiz, Çankaya, Elmadağ ve Yeni Mahalle'den başka belediyemiz yok. Biz ısrarlı bir şekilde Ankaralı bir hemşehrimiz seçildi ilk defa. En azından ilçelerin her tarafını tanıyor. Değerli hemşehrilerim, tabii ki televizyonlarda siyasi tartışmalarda görüyorsunuz.
Ben ülkemizin gündeminin ekonomi olduğunu iddia ediyorum. Ancak bir önceki seçimde olduğu gibi televizyonlarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Varsa yoksa bu, başka konu yok. Halbuki emeklilerin durumu var, işçilerin durumu var. Ee, yani toplumda ekonomik olarak gıda enflasyonu dünya birincisi olmuş. Yani insanlar gıdaya ulaşamıyor. Bir sürü sıkıntı var. Bunlarla tartışmak yerine bizleri tartışıyorlar. Biz de her seferinde diyoruz ki biz ne Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'le ki biraz önce kendisiyle görüştüm, size de çok selam ve sevgileri var. Onu da iletmiş oluyorum. Ekrem Bey ile üçümüz yan yana her zaman geliyoruz. Sürekli olarak da görüşüyoruz. Biz ısrarlı bir şekilde, ısrarlı bir şekilde aramızda bir şey yok dememize rağmen her konuştuğumuzdan bir şey çıkartmaya çalışıyorlar. Geçen gün Beypazarı'nda kendi ilçemde, oraya da uzun süredir gitmemiştim. Gittiğimde mevcut durumdan bahsettiğimizde alışmışlar kara politikaya, alışmışlar kirli dillere. Acaba Mansur Başkan, Enver, e, Ekrem Başkan'ı laf mı soktu? Yapmayın Allah aşkına, bizler öyle siyasetçiler değiliz. Bizim kimse birbirimize laf sokmaya ihtiyacımız yok. Gerçekten bir telefonun ucu ya da yan yana geldiğimiz zaman iyisini, kötüsünü, her şeyiyle birbirimize görüşecek kadar medeniyiz. Medeniyet sahibiyiz. Onun için buralardan kendine bir şey çıkaracakların hepsi, hepsinin eli boştur. Benim söylediğim şudur. Elbette görüş farklılığı olur. Ekrem Bey kendi üzerine olan baskılardan dolayı bir an evvel adayımız açıklansın, erken seçime davet edelim dedi. Saygıdeğer bir fikirdir. Parti de bu yönde karar almıştır. Buna bizim itirazımız falan yok. Sadece söylediğimiz şudur. Seçim vakti yaklaştığında eğer anketler bu şekilde olursa tekrar durumu değerlendiririz demek. Yani ilk günden beri aynı şeyi söylüyoruz. Sözümüz neyse o. Ancak Ekrem Başkan'ın başına bir iş gelirse, bazı kalemlerde öyle diyor, sanki Mansur Başkan uzak duruyor, halbuki gidiyoruz, her zaman yanında olmaya da hazırız, acaba fırsat mı kolluyor? Biz böyle rakibi sayılabilecek, bırakın rakibi, yol arkadaşı birinin ayağa takılmasından fırsat bekleyecek, alçaklık edecek insanlardan değiliz. Eğer Ekrem Başkan'ın başına gene siyasi kumpaslar kurulursa bütün ülke bilmelidir ki en başta yanında ben olacağım. Bunu bütün kamuoyuna saygıyla açıklıyorum.
Evet değerli hemşehrilerim, bizim söyleyeceğimiz budur. Bizden herhangi bir şekilde ayrılık bekleyenler, kavga bekleyenler avucunu yalayacaktır. Biz bir ve beraber sık sık yan yana gelmek suretiyle, görüş alışverişi yapmak suretiyle en doğruyu yapacağız ve artık yirmi üç yıllık halktan kopuk bu iktidarı gönderip tam tersine Türkiye çapında Elmadağ'da olduğu gibi bütün belediye başkanları olarak halktan yana hizmetlerimizi artırarak iktidar değiştiği zaman nasıl bir Türkiye ile karşılaşacaklarını da kendilerine göstereceğiz. Tek bir ortak amacımız var. Artık halktan kopmuş ve iktidardan kurtulmak, iktidarı değiştirmekten başka hiçbir gayemiz yoktur. Bunu da inşallah Özgür Başkanımızla, Ekrem Başkanımızla, tüm partililerle o yetmeyecek. Bütün Türkiye'de bu hükümetten şikayet eden herkesle yan yana gelmek suretiyle inşallah bunu değiştirmeyi başaracağız diyorum. Ben Ekrem Başkanımıza da böyle güzel bir iftarla sizlerle buluşturduğu için çok çok teşekkür ediyorum. Başarı çalışmalarının devam etmesini diliyorum. Bilin ki her zaman Adem Başkan'ın ve Elmadağ'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Nice Ramazanlara ve şimdiden bayramınız mübarek olsun diyorum. Bir son sözümde şehit ailelerimiz burada. Size atlamadan geçmeyeceğim. Değerli şehit aileleri, bu ülke sizin arkanızdadır. Boş verin televizyonlarda boş konuşanlara. Hiçbir kimse Türkiye'de sizlerin evlatlarının, toprağa verdiğiniz evlatlarının gözyaşı sizin gözyaşları üzerinden siyaset yapamayacaktır. Arkasında, arkanızda Türk milleti vardır. Hiçbir zaman endişe etmeyin. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.